Merhabalar, şöyle uyanamadığım bir sabahla güne başlıyorum. Yüzümüze birazcık buz sürelim, hem şişliği insin hem ayılalım. Bu yumurtanın adı da ipiş yumurtası çünkü yapmayı ve yemeyi en sevdiğim yumurta. Ne yaptığıma dair hiçbir fikrim yok. Umarım kameralardan izlemiyorlardır. Şöyle dursa hiç çözülüyor mu? Durmuyor tabii. Ne oluyor? Bakalım. Vallahi siyaha girişeceğim. Yapacak bir şey yok. Burada parlak bir şeyler var. Ağzıma, yüzüme, her yerime bu parlağı süreceğim. Bir şeyler deneyeceğim. Ne yapacağım? Her yerim sim. Kırmızı ruj sürülür mü? Biri bana bir şey desin hadi. Kırmızı ruju burada sürmemişim ama sonra bir anda bir yerde sürmüşüm. Nasıl oldu bilmiyorum. Tam göremiyorum. Çok uzağım. Bir kıyafet seçelim. Çok korkunç. Bora bağcıklarını hep asansörde bağladığı için bütün videolarda böyle çıkıyor. <laughs> Bu da mesela başka bir gün. Burada da şarkı eşliğinde bağcıklarını bağlıyor.
Zalim, zalim. Hı? Zalim, zalim.
Fondöten mi yapmam lazım benim?
Heyecanlı mısınız? Ben daha heyecanlıyım ondan. <laughs> Gerçekten, gerçekten. Vereyim mi kamerayı oraya?
Elden ele mi uzatıyoruz? Evet arkadaşlar, Beyza'nın verdiği rahatsızlıktan dolayı özür dileriz. Bu vlog mu?
Bu bir vlog mu bilmiyorum ama galiba artık bir vlog.
Galiba vlog ya.
Ödül törenindeyiz.
Kadir burada bana yine vlog mu diye soruyor.
İpek.
Vlogla vlog.
Çok heyecanlı. Vlogmuş, evet. Evet, dünyanın en iyi rüya anlaşına bakıyorsunuz şu anda. Dünyanın en iyi Kerem Gürsoy'u.
İpek'i çok seviyorum.
Dünyanın en iyi Kadir Ayberk Andaş'ı ve en iyi üçlüsü. Tamam, şimdi İpek'e geri veriyorum.
Merhaba, yine ben. Geri gidiyor.
Evet, yine Beyza. Ne bu? Vlog mu? Vlog çekiyor herhalde. Nasıl kazandık ama? Üf, manifesti. Ben şunu açmalı mıyım ya? Aç aç.
İzlediğin kült filmleri gerçek sandın öyle mi?
Binlerce şahit.
İpek Ersan. İpek burada mısın? İpek burada mı? Seni de çok seviyorum. Senin ekibini komple çok seviyorum. Bir ara benim videonuzu alın ne olur.
Olmadı arkadaşlar.
Tek bir lafım var. Bir dakika dur.
Olmadı.
Seneye 3 dal bizde. Sporla alakalı bir ödül alırsam. <laughs> Seneye. Buradan biri net. Ben 3 diyorum ama bir net.
Belki ben alırım, değil mi? Belki ben alırım.
Orayla Gym Life.
Çok güzeldi, gurur duyuyorum seninle. Önemli olan insanların seni destekliyor olması, seni severek izliyor olması bu. Sence de bu zaten. O yüzden numara yapma üzülmüş gibi.
Benim gördüğüm o kadın sensin. Gelemem geriye sana. Yüzü yine top gibi yeni yaşlar. Zaten olsun olsan bari.
Diva! Diva! Gece sonu ödül alamadık ama bunu aldık. Hoşçakalın.